Efendim, Makedonya seyahat programımızın ikinci gününden herkese selamlar.
Günaydın mı? Tünaydın mı? Tünaydın çünkü Kerem'in öğle uykusu vakti geldi.
Günaydın. Vakti geldiğine göre tünaydın olur.
Evet.
Bizim günlük saatimiz ona göre ayarlanıyor.
Hayır işte ona göre ayarlamadığımız için şu anda inlemeler eşliğinde yola çıktık mesela.
Yani o-, oradan takip ediyoruz, saate bakmamıza gerek yok.
Ha evet.
İkinci gün programında normalde bugün Ohrid'e gitmeyi planlıyorduk. Şu anda yolu kaçırdığımız için gidemeyeceğiz.
Hadi ya.
Yani şuradan dönmem lazım yanlış. Oradan sola dönecek.
Tamam bir tanem dur. Tamam. Gelmedik ama az kaldı.
Geldi oğlum. Birazdan geleceğiz. Normalde bugün Ohrid'e gitmeyi planlıyorduk.
Gelmedik.
Ama ve lakin olmadı.
Ha, olmadı şeye gidiyoruz. Matka Kanyonu'na gidiyoruz. Matka'ydı değil mi?
Evet, Matka Kanyonu'na gidiyoruz. Ee, Ohrid'i yarına bıraktık. Daha erken kalkmamız... Aa, bu nasıl yol abi?
Şöyle döneceğiz işte ama orada da araba var.
Yok, oradan dönmeyeceğiz. Şu yola girecektik. Şu aşağıdan herhalde. Dur bakayım. Aman. Nasıl bir yol abi? Koskoca kanyona gidiyoruz. Şehrin ara sokaklarından doğru gidiyoruz.
Ay sen yanlış yola saptın ya az önce.
Google Maps'in azizliği mi acaba?
Burada konuyla alakası yok ama.
Neyse.
Her yerde çukur işareti var yani. Şu bak şurada da var.
Burada da mı var? Ma- Kosova'da çok vardı da. Aha, burada da var harbiden ha.
Neydi? Neydi? Filmin adı da Çukur'du. Çukur'du değil mi?
Çukur çukur ha, dizinin adı da Çukur.
Dizinin adı da. İşte e, Kosova'da mı gördük ya?
Kosova'da çok vardı ya.
Şeyde hediyelik eşyalar arasında çukur yüzükleri falan böyle. Unutmayın aile her şeydir.
Hasılı Ohrid e, yarına kaldı. Sabah erkenden kalkıp çıkmamız gerekiyor. Orası iki buçuk saatlik bir yol çünkü. E, bugün Kat ya Matka.
Matka matka.
Matka ha, Matka Kanyonu'na gidiyoruz.
Matka maçka değil de matka yani.
Nasıl bir yer, ne yapacağız? Çok bir fikrimiz yok açıkçası. Şimdi giderken Betül büyük ihtimalle bakar. Ama Ohrid'den sonra Makedonya'da gezilmesi gereken en güzel yerlerden biriymiş diye duyduk.
Yani ya ben ba- bayağı heveslenmiştim ama belki şey okudu bir yerde. İşte hafta sonu olduğu için çok kalabalıktı. Araba park etmeye yer bulamadık. İşte bot kiralayamadık şöyle böyle. Biraz üzüldüm ve korktum açıkçası. Çünkü bugün de pazar. İnşallah yer bulabiliriz. Ama biraz sezonun dışındayız yani. Belki de o yazılan yorum tam yaz ortalarında falan diye ümit ediyoruz. Öyle işte bakalım.
Hadi bakalım. Biraz daha bugün doğa gezisi gibi olacak. Tek bir yere gideceğiz.
Ya sanırım ben zaten doğa gezisini daha çok seviyorum.
Daha daha rahat, daha bizim
Ya bir de çocukla gerçekten doğada takılmak daha kolay oluyor.
daha kolay oluyor.
O açıdan böyle bize de ferahlık olmuş olur. Hadi yolumuz açık olsun.
Hadi bakalım, bismillah.
Evet.
Ee, tam artık yine taksi geliyor. Ya çok sıkışık bir vakte denk geldik ama çok şükür Allah bize park yeri nasip etti.
Park yerimizi <laughs> ayırmış gittik, hemen oraya girdik. Bu sıkışıklığa da kalmadık. Geldik, şu anda Matka Kanyonu'na doğru gidiyoruz. Yan tarafımızda gürül gürül akan bir su.
Şey gibi hissettirmedi sana da Fırtına Deresi.
Evet evet biraz Karadeniz havası var.
Ben de şey diyorum işte doğada çocuk bakmak daha kolay bilmem ne. Görünce direkt tüylerim ürperdi. Burada Kerem'e evet ekstra dikkat etmemiz gerekiyor ya diye.
Ekstra değil. Şimdi bakalım, yürüyoruz. İnsanları takip ediyoruz. Herhalde böyle bir baraj gölü gibi bir noktaya varacağız. Orada artık tekne turları falan varmış herhalde.
Ya evet yani suların durulduğu bir yer olması lazım ki.
Hmm.
Hadi bakalım.
Gidelim bakalım. Güzel, güzel görünüyor şimdilik.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir yemek, yani çok güzel bir yerde yemek yedik diyebiliriz.
Yemekler de güzeldi ya, öyle kötü değildi yani.
Güzeldi güzeldi. Gelene tavsiye ederiz. Eğer çocuğunuz yoksa devam edin. Kanyon kenarında.
Ama kaç saat devam ediliyor bilmiyorum ya. Çünkü biz kaç dakikaydı tur? on beş dakika gittik, on beş dakika döndük mü?
Evet.
Öyle bir şey. Yani botla on beş dakika gittik, hala o döndüğümüz yerden devam ediyordu ve hani biraz şey tırmanışlı gibi, kayalıklı anladım.
Yürüyüş yolu devam ediyordu. Güzeldir yani hiking, işte yürüyüş falan sevenler çok güzel.
Muhakkak yani çok güzel gözüküyordu. Aslında çocuğunuz varsa da yapabilirsiniz de biz şeyi, o Ergo Baby'yi getirmeyi unuttuk ya da bebek arabasını nereye koyacaktık falan, biraz daha böyle bilinçli gelinse, e, yapılabilir.
Sırtımızda taşıma şeyi yoktu, evet.
Kuduruk bir çocuğunuz yoksa yapılabilir, evet.
Sonra <laughs> aynen.
Kuduruklara <laughs> biraz zor.
Sonra işte yemeğimizi yedik. Sonra da kısa bir e, kanyonda tekne turu. O da gayet güzeldi. Bir kez daha fark ettik ki biz doğa insanıyız.
Doğa insanıyız ya.
<laughs>
Gerçekten yani böyle kaç gündür üzerimde negatiflik vardı, böyle bir anda atıverdim.
Gitti evet.
Bilmiyorum ya, yani öyle ki böyle çok ekstrem güzellikler olmasına da gerek yok.
Yok.
Doğanın içinde olalım, bana bir şekilde yetiyor yani.
Yetiyor.
Hani o burada da bu varmış, şurada da şu varmış gibi bir şey gerek yok ki. Yani kanyon gerçekten çok güzel, hani bunu öylesine söylüyorum. Buraya has bir şey değil. Bilmiyorum ya, çok mutlu olduk. Bence siz de muhakkak gelin.
Üsküp'e gelenler bence kesinlikle buraya uğramalı.
Evet.
Kano da yapabilirsiniz.
Evet, ona da çok özendim.
Çocuksuzsanız eğer kanoya da insan özenmiyor değil yani.
Ama böyle çocukla hayatı gömüyormuşuz gibi oldu şu anda ya.
Neyse. Yok gömmüyoruz gömmüyoruz da yani çocuksuzlar yapabilir. Biz çocuksuz ol- olsak yapardık. Çocukluyuz, yerini yaptık.
Hayır işte onda nasıl düşünüyorum biliyor musun? Yine birileriyle tatile gidelim. Onlar binerken biz çocuk bakalım.
He.
Biz çocuk bakarken onlar binsin falan. Öyle.
Öyle çözüm üretilebilir. İki aile gelin o zaman. Çocuklular.
Yalnız ikisinde de hep ben çocuk bakıyorum. İki şeyde alternatifte de yani.
O kadar.
<laughs> Evet, o kadar odaklanmışım.
Döneriz herhalde artık yavaş yavaş.
Yani ben bir trileçe daha gömmek <laughs> istiyorum ya. Bir trileçe daha hayır der miyiz?
Tamam gideriz, bir trileçe daha yeriz. Güzel oluyor çayla beraber.
Evet, merkeze ineriz herhalde.
Hadi o zaman devam.
Görüşürüz. Ne oldu, sıcak olsun dedin, elin mi yandı şimdi de?
Vallahi elimiz yandı. Yandı.
Bak.
Evet arkadaşlar, tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer eski çarşıdır demişler Üsküp'te. Biz de tekrar buraya geldik.
Tatlımızı alıp eve gitsek de evde ben güzel bir sebzeli pilav yapsam, bulgur pilavı. Yoğurdumuzu onunla yedikten sonra üstüne çay demlesek. Güzel güzel trileçemizi yesek.
Dedik. Dedik.
Ve buradayız. Neredeyiz?
O yüzden şimdi buradan paket Neço'dan e, şey alacağız.
Neço'dayız.
Paket trileçelerimizi alacağız. Oradan eve gideceğiz ve Üsküp programımızın ikinci gününde bu şekilde kapatıyoruz. Yarın Ohrid ve Tetova gezilerimizde inşallah karşınızda olacağız. Sevgiler, saygılar, selamlar.
Evet. <laughs> İyi akşamlar.